Edirne'de saray mutfağının vazgeçilmez bademin üretimi teşvik ediliyor. Orman vasfını kaybeden araziler köylüye açıldı. Badem üretimi artırıldı. Şimdi ise hasat zamanı.
Kimi sopalarla, kimi makineyle. Edirne'de badem için hasat zamanı.
Üreticilerin kimi geleneksel yöntemle, kimi ise traktörlerle hasat yapıyor. Edirne'ye Osmanlı saray mutfağından miras kalan birçok tatlı ve yemekte kullanılan badem zamanla unutulmuştu. Şimdi ise öz yurduna yavaş yavaş geri dönüyor.
Orman vasfını kaybeden araziler tarıma açıldı. Badem üretimi teşvik edildi.
Bir bademin verime gelmesi için beş yaşına kadar gelmesi gerekiyor. beşten sonra e, ilerleye ilerleye kendine geliyor. En iyi verimi on yaşından sonra veriyor.
Bademle tarımsal çeşitlilik arttı. Kuraklık nedeniyle ayçiçeği gibi başat ürünlerde kayıp yaşayan üretici rahatladı.
Badem işinde çok yeniyiz. E, acemiliklerimiz var ama e, bu sene verim bana göre iyi, e, iklimsel şartları düşündüğümüzde.
Her yıl artan verim de yüzleri güldürüyor.
Makinenin ayırmadıklarını e, yaydıktan sonra onları teker teker elle seçiyiz. Sonra onlar kırdırıyız onları yahut da kendimiz kırıyız el, elle onları. Ö- öyle zahmetli.
Makine desteği hasadı da kolaylaştırdı.
Zeytinle başladık. Sonra ceviz, sonra badem, işte ağaçlar büyüdükçe bademe de verdik. Bir kolaylık. Üreticimize de kolaylık yani.
Edirne'de badem hasadının bir ayda tamamlanması bekleniyor.